Dine pek inanmayan bir sabun imalatçı, bir gün konuşmakta olduğu bir hocaya, sizin anlattığınız dinin dünyaya bir faydası olsaydı, insanlara bir iyilik getirseydi, aradan geçen bunca zamana rağmen hala kötülük ve kötü insanlar kalır mıydı? Hoca efendi adamın yüzüne şöyle bir baktıktan sonra, senin yaptığın sabunlar da bir işe yaramıyor anlaşılan. Zira bir işe yarasaydı ortalıkta hala kir ve pislik kalır mıydı? Der, sabuncu itiraz eder. Adamlar sabun kullanmıyorlarsa benim suçum ne? Hoca efendi hemen taşı gediğine koyuverir. Peki insanlar dinin getirdiklerine uymuyorlarsa dinin suçu ne? Eğer dinin kuralları uygulanırsa ve her alanda dine uygun yaşanırsa tüm dünyaya iyilik ve düzen gelir. Toplumun kalemi der ki, dinin insanlara fayda sağlaması için tıpkı sabun gibi kullanılması, yani kurallarına uyulması gerekir. Kullanılmayan sabun nasıl kirleri temizlemezse, yaşanmayan din de topluma fayda getirmez. Eğer bu hikayeden bir şey öğrendiyseniz, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla ders verici hikaye için takipte kalın.